Değerli yatırımcılar merhaba. Ben Sercan Yamanyılmaz. Bugün sizlere Aktif Trader Web'te sunduğumuz yeni emir penceremiz olan Kokpit Emir'den bahsedeceğim. Kokpit ekranı taban ve tavan fiyat aralığında bulunan fiyat kademeleri üzerinden emir girişi yapabileceğiniz bir ekrandır. Sürükle bırak yöntemiyle dilediğiniz fiyat kademesine emir girişi yapabilir veya emirlerinizi hızlı bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Şimdi Aktif Trader Web platformu üzerinden kokpit ekranına giriş yapalım. Ekranın sol üst köşesinde yer alan menü sembolüne tıklandığında karşımıza ilk sırada kokpit çıkmaktadır. Kokpit seçeneğine tıklayıp ardından hisse kokpit seçeneğini tıklıyoruz. Açılan pencerede derinlik verisi tanımlıysa alış adedi, alış, satış, fiyat, satış adedi bilgilerini görüntüleyerek emir girişlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Alış emirlerinizi alış sütunu içerisinde, satış emirleriniz için ise satış sütununda yer alan hücrelere adet girerek hızlıca emir girişi yapabilirsiniz. Otomatik adet butonu ile sıkça kullandığınız lot miktarını belirleyebilir, dilediğiniz kademeye otomatik adetle emir girişi yapabilirsiniz. Gelin şimdi verdiğimiz alış emrini sürükle bırak yöntemiyle kolayca değiştirelim. Bekleyen emir lotunun sağında yer alan 3 çizgiye tıkladığımızda açılan pencere içerisinde kalem ikonu ile emir değişikliği yapılabilir. Çöp kutusu ikonu ile bekleyen emirler silinebilir. Bir kademede birden fazla emir girişi yapmanız halinde kademedeki tüm emirleri sil seçeneği ile toplu emir iptali gerçekleştirebilirsiniz. Sürükle bırak yönteminin ardından kokpit emir ile derinlik içerisinde verdiğimiz tüm emirleri de toplu olarak değiştirebilirsiniz. Ekranın sol alt kısmında yer alan pencerelerden tüm emirler seçeneğini işaretleyerek emir değişiklik türünü de iptal olarak belirleyebilirsiniz. Bekleyen emirlerinizi zaman kaybı yaşamadan anında iptal edebilir ya da aktif pasif fiyatlara emir gönderimi gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda Aktif Trader web platformumuz üzerinden ücretsiz olarak kullanabileceğiniz kokpit emir ekranlarını tanımış olduk. Kokpit emir ekranları ile ilgili daha fazla bilgi için aşağıda yer alan linki ziyaret edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim.